Şimdi bakın burada bizim bir ağamız var. Cevat Aga. Aa, tarlacı görüyor musun adam? Bak. Benim has adamım bak. Tarlayı kazmaya gidiyor. Evet burası dere. Bizim tarlanın önü. Kazık çaktırıyorum. Vay vay vay. Su sıkıntısı hiç yok. Oo, şuraya bak. İşte burada benim arsa. Burası benim arsa. Burada dere. Buradan alacağı suyu buraya ekeceğiz. Oo süper. Bu şekilde.
Geçiyoruz arabaya doğru abi, gelirsen.
Tamam abi geliyorum. Ufak bir şey yapayım. Burası benim arsa abi. Kazıkları çaktırdım. Burası da başka bir abiye ait. Süper. Kazıklar çakıldı böyle. Haydi iyi günler. Aynen. Evet Cevat dayı çalışıyor. Ben de burada şimdi su dolduracağım. Cevat dayıya vereceğim. Ver Cevat dayı.
Buyurun efendim. <laughs>
Suyu dolduralım pırıl pırıl. Buyur Cevat dayı.
Eyvallah.
Cevat dayı güzel çalışıyor ya. Şu suyun sesine bak. Aferin be. Doldu doldu Cevat dayı. Ah aslanım benim be. Ve buraya bir bank bank kurup Cevat dayı
Gelmiyor. Derenin ortasında mı?
Derenin ortasına da aslında bu derenin ortasına bir tane bank koymak, şey kurmak lazım ha.
He.
Çardak, çardak.
He, iyi olur diyorsun.
Çardak bu şey yapmak lazım. Şuraya. Çok enteresan güzel bir şey olur. Temiz suyu var ya. Güzel, suyu güzel. Ha, ha, kaç tane kaldı Cevat Başkan?
Var var sen daha ver.
Vereyim değil mi? Hepsine birer kova vurdu mu yeter. Buyur Cevat dayı. Şimdi o şey kaldı galiba. Şu.
Küçükken kaç yaşındaydın?
Senin yaşlarda.
Şimdi sıra bunun.
Hay maşallah ya. Mükemmel. Mükemmel Cevat Başkan. Üç tane daha var. Abi birer kova vurdu mu yeter abi.
Toprağı kim memleket kaç yana? Evet, kim memleket yana? Doğru ya.
Reis, kralsın ya.
He? Mal İstanbul ya. Evet.
Hey. Hey, Cevat dayı. Çiçeklerin güzelliğine bak. Vay be.
Al al bir tane daha ver.
Hı, iki tane vereceğim. İki tane daha var orada.
Yok yok bir tane var.
İki, iki. Hangisine döktün en son Cevat dayı?
Anasını buna düştü.
Ha, ha, ötekine döktün, tamam o zaman.
Tabii.
Bu işler böyle reisler. Evet, işlem tamam. Cevat dayı bayrak direği burada dur. Şöyle bir şey yapalım.
Burada da var bir kapı. Böyle. Bir kapı da burada var. İki kapı. Bu ne Cevat dayı?
Fazla şey yaptım, bu düşmüştü.
Tamamdır. Buradan böyle çıkıyoruz. Şu tarafa açılıyor bu içi.
Tamamdır, sen biraz su döktün mü o şeyin üstüne?